yirmi altı Mart iki bin yirmi Almanya'da vaka sayısı kırk üç bin altı yüz, ölü sayısı iki yüz otuz dokuz. Yeni vaka sayısında bir günde altı binden fazla artış var. Zaten moralimiz bozuk, kötü haber vermek istemiyorum ama gerçekleri de bilmemiz, ona göre kendimizi hazırlamamız lazım. Almanya Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn da bugün benzer şeyler söyledi. Ülkede fırtına öncesi sessizlik yaşanıyor dedi. Vakaların artması bekleniyor. Önümüzdeki haftalarda ne olacağını bilemeyiz. Bunu şimdiden kimse söyleyemez. Paskalya'ya kadar eğer düzelme olursa şu anda uygulanan bazı kısıtlamalar da gevşetilebilir dedi bakan. Robert Koch Enstitüsü Başkanı Wieler de henüz epideminin başlangıcında olduğumuzu, vaka ve ölü sayısının artacağını söyledi. Hala parti yapanlar var dedi. Hakikaten o ilginç. Buna dikkati çekti Enstitü Başkanı. Bunu anlamıyorum dedi. Ben de anlamıyorum. Hala parti yapanlar, hala sokakta dolaşanlar var. Almanya'da ölüm oranı çok düşük diğer taraftan. Bunun sebepleri birinci olarak hastaların ağırlıklı gençlerden oluşması. Almanya'da koronaya yakalananların yaş ortalaması kırk beş, İtalya'da ise altmış üç. İkincisi Alman sağlık sisteminin özel sektörün egemen olduğu ülkelere nazaran çok daha iyi çalışması. Bir günde yaklaşık yirmi beş bin test yapılıyor ülkede. Maddi imkanları da güçlü. Yoğun bakım ve yatak kapasitesini kısa süre içerisinde arttırabilecek bu noktada yirmi sekiz bin şu anda iki katına çıkarılma kararı alındı. Bunun için çalışılıyor. Bir diğer neden de Akdeniz ülkelerine göre ailelerin daha dağınık olması. Yani büyük anne, büyük baba genellikle çocuklarla, torunlarla birlikte değil, ayrı yaşıyor. Bu nedenle yaşlılara bulaşma oranını da düşüren bir faktör olarak değerlendiriyor bunu uzmanlar. Federal Tarım Bakanı Julia Klöckner bugün gıda konusunda kesinlikle sorun yaşanmayacağını tekrarladı. Sadece ihtiyaç duyulan şeyleri alın, İlk günlerdeki o panik havası kalmadı dedi. Hakikaten de artık marketlerde başlarda bulunmayan bu makarna, un, işte sıvı sabun, tuvalet kağıdı gibi ürünler yavaş yavaş bulunmaya başladı. Bir taraftan da tarımsal üretimde işçi sıkıntısı var. Çünkü bu işçiler çoğunlukla Polonya gibi, Çek Cumhuriyeti gibi ülkelerden mevsimlik işçi olarak geliyorlardı Almanya'ya. Şimdi sınırlar kapalı olunca Mart'ta otuz bin, Mayıs'ta ise yaklaşık seksen bin işçi açığı olması bekleniyor tarım sektöründe. O noktada da bir yardım kampanyası şeklinde bir şey başlatıldı. Gönüllüler çalışmaya davet ediliyor. Sık sorulan bazı soruları da hızlıca yanıtlayalım. Mesela Almanya öncelikli olarak Alman vatandaşlarına tahliye uçuşlarında yer veriyor. Yer kalırsa oturma izni olanlar ve A B vatandaşları da gele-, gelebiliyor. Yani Mehmet Kılıç, avukat Mehmet Kılıç bu konuda bir yazı yazdı.
Alman ikamet yasasının elli birinci maddesine göre altı aydan fazla Almanya dışında kalanlar ikamet müsaadesini kaybeder vatandaş değillerse, ancak zorunlu sebeplerle Almanya'ya dönüş yapamazsanız bu geçerli değil. Yani korona nedeniyle Türkiye'de kaldıysanız yüz seksen gün kuralına takılırım diye korkmayın ama bu konuda mutlaka Yabancılar Dairesi'ni bilgilendirin mecbur olduğunuz noktasında belgeleriyle beraber. Özellikle oturma izni bitmeye yakın olanlar da bitmeden mutlaka Yabancılar Dairesi'ne yazılı olarak başvuru yapsınlar. Diğer taraftan iş hukuku ile ilgili avukat Osman Burak Gezer'in bir yazısı vardı. Orada da şu bilgiler verildi. İş yeri sizi korona salgını nedeniyle ücretsiz izne çıkaramaz. Alman iş yasasına göre iş yeri kapansa bile bu noktada ücretlerin ödenmek zorunda olduğunu belirtti. Ancak bu süreçte iş yeri kısa çalışma ödeneği, bu Kurzarbeitergeld yardımından faydalanabilir. Sizin de bu noktada maaşınız düşebilir. Enfeksiyon kanununa göre karantina uygulanırsa da ilk altı hafta boyunca net maaş ödenecek. yedinci haftadan itibaren de hastalık maaşı ödenecek ama karantina uygulanmıyor şu noktada. Dünyada peki neler oluyor? Hızlıca ona bakalım. İtalya'da yeni vaka sayısı dört gündür kademeli olarak düşüyor. Yani vaka sayısı artıyor ama artış hızı geriliyor. Bu iyi. Hiç yoktan iyi. Yunanistan'da İskeçe'de bir Müslüman köyü komple karantinaya alındı. Brüksel'de babasını ziyaret etmesine izin verilmeyen bir Türk genç hastanede olay çıkardı. Polis açıklamasına göre babasını hastaneden kaçırmaya çalışıp polislere de bıçak çekmiş. Ee, İspanya'da sokağa çıkma yasağı uzatıldı. on iki Nisan'a kadar uzatıldı. İsviçre'de ordu göreve çağrıldı. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez hastanelerde sağlık çalışanlarına yardım etmek üzere çağrıldı. Fransa'da Alman ordusundan yardım istedi. Çünkü nakliye konusunda imkanlar yetersiz. Bu noktada Alman ordusuna ait helikopterleri kullanmak istedi Fransa. Bu yönde bir talepte bulundu. Vietnam'da ilginç bir haber. Bir restoran koronavirüs şeklinde hamburgerler yapıp müşteri çekmeye çalıştı. Allah akıl fikir versin hakikaten. Diğer taraftan iyi haberler de var. Bugün yüz bir yaşındaki bir İtalyan vatandaşı koronayı yenerek hastaneden çıktı. Önceki günde doksan bir yaşındaki bir Türk İngiltere'de bu hastalıktan kurtulmuştu. Alman Bosch firması korona için bir hızlı test analiz cihazı geliştirdiğini açıkladı. Bu cihazın iki buçuk saat içerisinde test sonucunu vermesi bekleniyor. İngiltere'de de on beş dakika içerisinde tamamlanabilen bir tanı kiti vatandaşların evlerine dağıtılacak. Bu konuda hazırlıklar var. Bu testler parmaktan kan örneği alınarak yapılıyor. Ancak ne derece faydalı oldukları henüz bilimsel olarak kanıtlanamadığı için devletler bunlara biraz daha temkinli yaklaşıyorlar son dönemde. Yine İtalya'da mühendisler dalgıçların kullandığı dalış maskesinden solunum cihazı yaptılar. Maskeyi solunum cihazına çevirdiler. İnsan zorda kalınca neler neler başarıyor hakikaten.
Bazı mahkumların serbest bırakılması konusunda gelişmeler var. Tabii cezaevlerinde asgari hijyen şartlarını sağlamak evlere göre çok daha zor. Kapalı bir alanda çok sayıda kişiyi tutuyorsunuz. Mülteci yurtları da böyle. Salgın nedeniyle belirli bir sürenin altında ceza alan mahkumları serbest bırakma girişimleri var bu nedenle. Afganistan'da on binden fazla mahkum serbest bırakılıyor. Türkiye'de de bu tartışılıyor. Almanya'da da Kuzey Ren-Vestfalya Adalet Bakanlığı on sekiz aydan az cezası olan mahkumların serbest bırakılabileceğini açıkladı. Bu yönde bir hazırlık var. Şiddet suçlarından uzun süreli ceza alanlarsa cezaevinde kalmaya devam edecekler. Ağır suçları kapsamıyor bu uygulama. Bu arada kara borsacılar var. Çalışmalara devam ediyorlar. İsviçre'de elli sentlik solunum maskesini onarlı paketler halinde tam doksan dört avroya satmaya çalışan bir kadın gözaltına alındı. Alıcı kılığındaki polisler satıcıyı suçüstü yakaladılar ve hakkında soruşturma başlattılar. Son günlerde özellikle Avrupa'daki marketlerde de, Türk marketlerinde de, yani Alman marketlerinde de bazı üreticilerden kaynaklı fiyat artışları olduğu yönünde bilgi geliyor bize. Tabii e, maliyetler arttı. İşçi bulmak, e, ham madde bulmak, nakliye organizasyonunu yapmak eskisi kadar kolay değil. Ancak e, bu maliyetleri hemen ilk fırsatta tüketicinin sırtına yüklemek de doğru değil. Bu insanlar yıllarca bu şirketleri sırtında taşıdı. Aman benim memleketimin ürünü dedi, bizim insanımız kazansın dedi. Alman marketlerinden daha uygun fiyatla alabileceği halde birçok ürünü gitti Türk marketlerinden aldı, Türk markalarını tercih etti. Bu nedenle üretici firmaların zam yapmadan önce iki kere hatta on kere düşünmeleri gerekiyor. E, hepsi değil tabii, bazılarının için söylüyorum. E, zam yapmayanlar da var ama gerekirse bir süre zarar etmeyi göze almaları gerekir firmaların. Çünkü insanların alım gücü gerçekten düştü son dönemde. yedi yüz elli milyarlık paket var. Bunun zaten altı yüz milyarı büyük firmalara gidiyor. Küçük firmalara verilecek üç ay için dokuz bin avro. İnsanlar günde dokuz bin avro kasa yapan dükkanını kapatmış. Siz bunlara diyorsunuz ki üç aylık dokuz bin avro vereyim. Bir de bunu çok büyük bir olaymış gibi anlatıyorsunuz. İşçiler çok daha zor durumdalar. İnsanlar zaten zor geçiniyorlardı. Şimdi Almanya dışından izleyenler e, sanmasınlar ki burada herkes çok zengin. Almanya eski Almanya değil. bir nokta üç trilyon avro ihracat yapıyor. iki yüz kırk dört milyar avro dış ticaret fazlası veriyor. yedi yüz elli milyar avroluk kurtarma paketi açıklıyor. Doğru ama Almanya'da diğer taraftan ay sonunu getiremeyen milyonlarca insan var. Halkın üçte biri para biriktiremiyor. Ay sonunda hesabında hiç para kalmıyor. Ayda dört yüz beş yüz avro sosyal yardımla geçinmeye çalışan milyonlarca insan var. Ve şimdi siz bunlara bu paketle hiçbir avantaj sağlamıyorsunuz. Diğer taraftan da işte maliyetler arttı diye fiyatları arttırırsanız sıkıntı olur. O nedenle e, lütfen kimse fırsatçılık yapmasın. Bir müddet sanayiciler kemer sıksın. Ama yaparlar mı? Pek zannetmiyorum. E, çünkü devlet yasal düzenleme yaparsa ancak bu mümkün olur.
Polis mesela İsviçre'deki satıcı kadını kara borsacılıktan gözaltına almış ama bire mal edip iki yüz katına satıyor diye. Siz bunu ticarette genel olarak uygulamaya kalkarsanız çok az sayıda patron serbest gezebilir. Yani hükümetler vergi borcu olan patronlara, şirketlere, holdinglere sürekli yapılandırmalar, taksitlendirmeler, büyük kredi fırsatları sunarlar. Ama bir vatandaş herhangi bir faturasını iki ay ödemesin, hemen şufaya düşer. Ondan sonra hiçbir şey yapamaz. Almanya'da bir de şu var, hani bankalar kapanacak, paralarımıza el konulacak diye dedikodu var. O noktada da çok soru geliyor. Son olarak onu söyleyelim. WhatsApp gruplarında dolaşan bu haberler de doğru değil. Zaten bu dünyada en son kapanacak, batacak kurum da bankadır. Devletler yine bizim cebimizden alırlar. Ne pahasına olursa olsun bankaları kurtarırlar. Ha tabii paramıza el konulur mu? Konulur. Ama bankadaki paramıza değil, en kötü ihtimalle geçen krizlerde olduğu gibi bankaları kurtarmak için cebimizdeki paralara veya cebimize girmesi gereken paralara el konulur. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.